Daha önce buralarda herhangi bir heyelan hiç olmuyordu. Karayolların son zamanda bu yol güzergahını değiştirdi. O değişmeden dolayı burası komple heyelan oldu. Heyelan olduktan sonra da burada dört tane ev var. Bu evler birisi boşalttı. Birisi de boşaltmak üzere. Bu kışın ortasında adamlar nereye gidecek, ne yapacak? Daha önce İl Afet'e bildirdiler, gelip baktılar. Bir rapor tuttular, dedi bir şeyler çıkacak, işte bunlara biz ev yapacağız. Evi de yapmadılar. Şimdi bunlar çok mağdur. Bu heyelan da yani biz diyoruz ha bu akşam ha yarın akşam. Çok mağdurlar bu insan. Bu insanların hali ne olacak? Eğer bir çare bakmasalar bunlar gidip bir yerde de şey yapamazlar, evde bulamazlar artık. Kıştır, bunlar nereye gidecek? Devlet bir an önce buralara bir baksın. Yani büyüklerimiz bir çare bulsunlar. Eğer ki gerçekten çare buluyorsa baksınlar. Gelip bakıyorlar, gidiyorlar, bir sonuç yok. Ondan sonra bir avukat tutmuşlar. Avukat diyor ki ya biz gerekeni yapmışız. Ama ne zaman çıkar? Bu dava ne zaman biter? Tek bu insanlar ne yapacak? Nereye gidecek? Yani vaziyet çok e, kötü yani. Bu insanların durumları iyi değildir. Bu karayolları çok kötü yol yaptı. Daha geçen sene bu yolu yine değiştirdiler. Yine heyelan durmadı. Yine geliyor. Yani bilmiyoruz ne yapacağız. Çaresiziz yani. Devlet bir an önce bir şeyler söylesin. Yani bu heyelanı bir çare bulsun. Burası şampiyon ilçedir. Hani şampiyon ilçenin hali böyle mi olacak? Gerçekten yani kötü durumdayız. Gel bir baksınlar ya, ne olur yani sayın vekillerimiz gelsin bir baksın ya. Vekillerimiz gelip biz söylüyoruz. Ya tamam işte halledeceğiz, böyle edeceğiz, şöyle edeceğiz. Ama herhangi hiçbirisinde bir şey yok yani. O zaman da gelip oylarını istiyorlar. Oylarını alıp gidiyorlar. Adamlar hava atıyor. Bizim halimiz de çok perişan yani.